Selamun aleyküm. Bugün bir sürprizimiz var. Toro'ya. Hem size hem Toro'ya. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Bak o da hemen nasıl geliyor. Evet, Arya ile tanışın. Arya Hanım artık ailemizin yeni üyesi. Kendisi Çankırı'dan geldi dün akşam. Tamam, bu tamam, bu zaten o onu yorar sadece. Öyle gibi geliyor. Bak şuradan biraz. Dün akşam geldiğinden beri hiç yanına sokmadım. Sadece uzaktan gördüler. Gel istersen sen de böyle güzel köpeği çek. Arya 4 aylık. <laughs> Toraman görüyorsunuz 12 aylık olduğu için hemen ona bir şeyler yapmaya çalışıyor. Artık kanı kaynamaya başladı onun. Ama hiçbir şey yapamaz yani. Yani daha 4 ay 13 günlük falan Arya. Hemen üstüne çıkmaya çalışıyor. Şimdi bu yeni şey 12 ay yaşına giriyor ya. Adam oldu. Kim o oğlum? He? Tamam, o onunla. Bak güreşemeyeceğini anladı onunla. Ne oldu oğlum? Kim geldi? Dün akşam buraya bağlamadım ya onu. Kız. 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 O senin beşik kertmen. <laughs> Beşik kertmen o senin. <laughs> Arya'ya biraz kilo aldıracağız. Aslında şu an iyi de yani kilosu. Biraz toparlaması lazım. Yoldan da geldi. Biraz da yorgun. İşte dediğim gibi 4 ay 13 günlük. Akif Metin'e buradan selam olsun. Çankırı'dan bize ilgi alakasından dolayı teşekkür ederiz. En iyilerden birinden aldık yani köpeği. Tüy kadar ömrü olsun inşallah. Bakalım. Hadi gel. Şuna baksana şuna. Oraya bak, oraya yapmamış bile tuvaletini. Oraya bağlamıştık ya geçici olarak. Bak yapmamış oraya, buraya yapıyor hemen. Vallahi tutma. Hiç aklıma gelmedi ha. Bayağı tutmuş.
Hani kız? Hani kız? Bak o ona kur yapıyor şimdi bak. Toro ona kur yapıyor, hiç dokunmuyor, gördün mü Alican? Erkek köpek olsa nasıl yapar? Erkek köpek olsa hemen göğüs atıyor. Göğüs üstüne göğüs bindiriyor. <laughs> Arya ayaklar o kadar şey ki. Toro'nun ilk geldiği ay gibi. Toro'nun da ilk geldiği zaman şeyler kocamandı. Şşt! Yavaş. Hareketini bilmiyor şimdi nasıl yapacağını. Kuvvetli ve... Hadi Toro gel. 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 Gel buraya. Nasıl seviniyor? Ağzına yandım onu nasıl seviniyor var ya. Hayır. Korkutuyor onu bak şimdi bak. Gel buraya. Buraya gel. Korkutma. Yapma öyle, korkutma. Bacaklarını açıyor şu an. Dün geceden beri bağlı ya. He, saldım baksana Toron'un hareketlerine. Gel buraya.
Bak o araya girdi orada şimdi bak araya girdi. Araya girdi ondan kaçtı bak orada.
<laughs>
Gel kızım gel. Gel benim boynum yaptı bak
Arya'yı mı?
Ya.
Şimdi dişimiz bizim şeyli. Dişli bir dişi baksana. Diş atıyor ona. Dokunma bana diye. Aslında şimdiden stres sokmamak da lazım hayvana. Biraz büyüsün.
Bağlamak için.
Yok bu şimdi ona hep...
Yok işte o zaman onu buraya aldı.
Dur bakalım onu konuşuruz. O biraz da yorgun da yoldan geldi yorgun. O yüzden de pek koşmak şey yapmak istemiyor. Toron'un yediği kadar yemek verdim ona ben. Yedi hepsini yani. 10 saniye falan sürdü sürmedi. Kızım.
Ne yapıyor bu Toro sana? He? Ne yapıyor bu Toro sana? O onun hakkından gelir baba. O bunun hakkından gelir. Baksana yaklaşamıyor bile. <laughs> Ne oldu oğlum? He? Uğraşma benimle diyor. Tasması çıkmış.
Onu al şeyi.
Hadi koş. Gel. Bak şimdi bak bak. Kazağımı yırtacak bak. Tamam. Hayır tamam. Şimdi sana döneyim. Hayır. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? Ben seni biraz sopayla kovalayayım mı? Seni var. Gel buraya. Seni var ya seni. Gel buraya. Kaçmıyordu artık. Önceden kaçıyordu. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Ağzına yandı benim. He? Ağzına yandı seni. Gel buraya. Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Hep sen beni kovalıyordun, şimdi ben seni. Ah! Ah! Ben de ona geldim. Bırak onu.
Sen o şeye sorduğun zaman zarar vermez mi?
Hiçbir şey yapma. Eğer de erkek köpek boğmuyorsa dedi, sıkıntı olmaz dedi. Yani iyi saldırgan değilse köpek dedi, bir şey olmaz.
Bilmiyoruz ki yeni saldırgan.
Neyi bilmiyorsun? Onu bilmiyor musun?
Yalnız yaşıyor bu.
Dışarı çıktığı zaman mahallede köpekler oluyor, şey yapıyor. Öyle ben bir şey demeden hiç gidip de hareket yaptığını ben görmedim. Bak bak şimdi. Arya senin aklından gelecek Toro.
Ne oldu kızım? He? Kızdırıyor. <laughs> Dur. O tellere de öyle yaparsa ve bir yerine bir kapı tel batar onun.
Bunun gibi alan değil ki o. Olmaz lan. Alırsa da artık ben ondan başka ne alayım? Duvar mı yapayım? Allah Allah.
Bir şey yapamaz ona ya.
Ha?
Oraya bir şey yapamaz.
Ya bunu diyorum şimdi buna zarar vermesin. Ben onun için düşünmeye başladım. Zarar vermesin derken hayvanı hırpalamasın. Buhar muhar.
Ya o şimdi yorgun, alışık değil. Tamamen yabancı. Daha geldi kaç saat oldu buraya baba. O almadı alırız ama bu Arya'yı bağlayamayız şimdi. Ufak içi bağlanmamış o.
Duvar burada diye şimdi burada bu yana gezemeyecek. Orada duracak duracak orada.
Bunun zincirini alayım ben.
Hı.
Bunun zincirini. Şuradaki kazığa bağlayayım.
Hı.
Uzun da bırakayım. Sağa sola gitsin. Zaten orada yatıyor akşam. Bir akşam daha öyle dursun burada.
Hı.
Şu hayvan rahatçacık dinlenene kadar. Bence öyle yapayım. O kazığı çıkartamaz oradan değil mi? Bayağı çaktılar çünkü bunu.
Yok yani bu şeyleri kaynaklı o. Şunlar yok mu bu vidalı tablolar? Onlara da kaynaklı oluyor. O kaynak şeyden kaynak.
Arya gel kızım. Gel kızım.
Bunlar kaynaklı oluyor.
Gel kızım buraya. Gel. Toraman onu birden şey yaptı ya. Hayvan bir de yorgun yoldan geldi.
Veyahut da şunu uzunluğuna şuna bağlı uzun şey yapsın.
He işte diyor mu onu diyorum ya.
Bu da fazla şey yapmaz ona yaklaşmaz bilmiyorum.
Yaklaşmaz dururlar orada.
Biz buraya girecek şekilde de şey yapalım. Yağmur çünkü bak yine yağmur var.
Kim kulübeye girecek gibi? Bu. Ya yatsın orada ağacın altında ya, bir şey olmaz. Zaten orada yatıyor, girmiyor ki. Çok şey olursa mecbur gireceğim, alacağım bunu buradan ben.
Bu kulübeyi şey yapsak buraya ona doğru bir tarafa doğru koyalım. Olmazsa girerse girer içine, ıslanmasın yani onu diyor. O yavru yavru.
Tamam şimdi şey yaparız.
Yani oradan sen al.
Bak şimdi bak bak. Allah kahretmesin. Bu var ya bu. Az değil bu, az değil. Az değil bu, az değil. Neyse biraz bağlı kalsın bu bence. Heh. Nasıl ısırıyor? Toro bu senin aklından fena gelecek. Bırak. Baskın olursa kabul de etmez. Ne oldu kızım? Kızdırıyor mu bu seni ya? He?
Böyle arasına. Bunu da bağlı.
Arya ile daha fazla videoda gelecek zaten. Şimdi ona bir tane daha kulübe vardı bizim Topaç'ın eski. Şimdilik ona onu koyacağız. Şimdi çünkü hava burada bozuk, yağmurlu. Yine videolar çeker atarım. Arya ile bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için sağ olun.